Hepinize merhaba arkadaşlar, deyyusulekber'e hoş geldiniz. Bugün Metro Last Light'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. En son yavru bir kara delinin peşine düşmüştük. Ana ile beraber. Onu yakalamıştık fakat Naziler bizi tuzağa düşürdü. Yavruyu elimizden aldılar, bizi de kaçırdılar. En son orada kalmıştık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet, en son düşmanımın düşmanı bölümünde kalmıştık. Naziler bizi kaçırmıştı. Bakalım neler yapacaklar.
Herr Sturmbannführer, these prisoners were captured at the Botanical Gardens. Seems like they were looking for something.
Her yer boklu böcekli gene.
These two are Reds. They refuse to speak. The third one looks like a ranger of the Order. A mutant the size of a child was caught near him. It was delivered to Reich as well.
Güzel.
I'll deal with it later. This one.
Suspected mutation.
No, no, I'm normal.
Ne alaka lan?
See, two arms, two legs, 10 fingers. Don't you understand? I'm a Hansa citizen.
Shut up!
You're not in Hansa.
Ne şamarlıyorsun lan adamı?
Here you are a suspect in the distribution of corrupted genes.
Hey,
And this is your trial.
Ne oldu dayı?
If your skull has the correct proportions, you are free to go.
Başlayacağım örümceğine böcüğüne.
If not, you are an abomination. Science, you see.
this is an outrage!
I told you to stay still!
Well,
Let's see, 318 millimeters by 302.
let's look it up in the table. Ah, congratulations. You're a mutant.
Hayda.
No, please.
Oğlum böyle bahane mi olur ya?
To the garbage chute. A simple question. What was your mission in the gardens?
Go to hell yourself, Nazi!
Hayda. <laughs>
I'm gonna count to three. One,
Glory to the Red Line! Long live Comrade Moskvin!
two, three.
Please, please, I'll talk.
O da gitti.
I'll talk, but away from the others, huh? They'll kill me if they hear, okay?
Ne oluyor lan?
Take this one to the second unit.
Bu kadar kolay mıydı ya?
Usually, Reich does not interfere with the Order's business.
Ne oldu abi?
But here we have you, the Reds, and the Freak, all caught in the same net. I do not like it.
Allah Allah.
So talk or take a bullet to the brain.
Sık lan.
Get the officer!
Hey, you!
Amına koyayım adamı sen. Öl lan. Heh. Emanet dedi valla. Geber.
Şunları bir çöz bakayım yeğenim.
Here. You keep the knife.
Eyvallah.
Keep it. So, you are with the Spartan Order?
Burada bir keleş meleş.
I'm from the Red Line.
Şunun silahı nerede?
Our superiors are not on the best of terms, huh?
Onu bari biz alalım ya.
But I say fuck that. No, fuck that. The grunts stick together, huh? <laughs> Давай. I see. Ух ты, ты смотри. Remotely controlled lock.
Hı?
One thing's for sure, our only chance of getting out of this alive, work together.
Tamam. Beraber çalışalım abi.
Right. Now, what did they say about the garbage chute?
Aç bakayım. Niye emaneti sen aldığında bıçak bizde kaldı?
Okay, let's get our asses out of this place. Then we'll go our separate ways.
Tamam.
Huh?
Olur, bana uyar. Yavaş o. Bağırma lan, dur geliyorum. Vay babanı.
Come. See the pipes?
Vay şerefsizler ya.
This is their contingency plan. If there's a riot or an escape, they just open the valve and turn the prison into one big gas chamber. Sucky. <laughs> Sure learned from their predecessors.
Yavaş, o nasıl öksürme lan öyle.
Shh! We'll go as soon as the elevator leaves.
Tamam, bekliyoruz abi.
Let's move!
Hadi.
Sweet mother of God, I heard rumors of a concentration camp here, but to see it with my own eyes.
Yok yok, bizi görmezler, sen rahat ol.
Бляха-муха. There's a tunnel on the other side.
Gördüm.
Okay, I lead, you follow. Now keep it quiet or they'll guess everyone.
Tamam.
Let's move!
Hadi.
Stay out of the light and stick to the shadows. They are your best friend.
Geçtik geçtik. Şimdi ne yapıyoruz?
Okay, так. Looks like we cleared it. Let's see, let's see. Great. Ah, блядь.
Osuracaksın lan, dur.
Tough luck, didn't even budge, huh? All right, we can't go through here, that we know.
Ne geçtik o zaman buraya?
Okay, where do we go now, huh?
Dümbük.
What if... Hey! Hey! Give me a lift, will you?
Gel. Hadi bakalım. Biz ne yapacağız lan? Pezevenk, bizi burada bıraktın. Allah razı olsun. Eyvallah.
Shh. Так. Now listen. Pretend you're a little fucking mouse.
Ne bakıyorsun lan?
Get down, don't make any sudden moves.
See?
Now let's move.
Tamam.
Two fingers each
Carefully, huh?
Yürü yürü.
like claws. You can do nothing but harm, and we would save innocent lives just by shooting you.
Freeze!
No, we're not going to shoot him.
Thank you, Herr Officer.
Oğlum bunlar kör lan.
Here's
Shooters shoot for
Move!
Yürü.
mutants. They deserve nothing more.
Oğlum kımılda diyor, duruyor ya.
And it's a good show as well.
Follow me.
Geliyorum geliyorum.
Führer is infallible. Of course. The hanged man empties his bowels, and we have to clean it up.
Ne yapacağız?
Okay, you take the right one, I the left one.
It's very...
I will distract mine, then you take yours down.
What's there to do?
Verstehen?
Please.
Get to it.
Anladım anladım.
I'm an electrician.
Don't start too soon, huh? Let's do it!
How's this?
Geliyorum.
We'll beat him to death with a show.
Geldim.
It's efficient. You hear that?
Just you look at that.
Aha.
You're lucky. I was afraid you'd squeal.
Ha, parası varmış, aldık onu da.
Hey, do you hear me? Look, there is a lever.
Ne oldu?
It releases the ladder.
You're going to take it away.
Tamam biliyorum. Bunu kaldırınca merdiven inecek, biliyorum dayı.
If you pull it, the ladder comes down.
Tamam abicim biliyorum zaten. Sağ ol, eyvallah.
Get as many of them as you can.
You ain't gonna do squat besides get us all killed.
We're done anyway.
Bunları asmış adamı ya.
There's no getting out of here.
Aha. Beni şamarlıyorlar.
Unscrew the light bulb.
Nerede ampul?
Did you hear that? What? It's probably not. Spoiling our gene pool, freak. Eat this!
Adamı şamarlıyorlar orada ya.
Please don't!
Sen de şu ışığı kapat yeğenim.
Just look at yourself.
Eyvallah.
It's like you open
Ben gideyim şunu.
Food! Some food! Any food!
Ve
As if we'd waste any on you. You?
aha. Ver bakayım.
Hey, man! Open the locks!
Ulan.
There's a panel in the guard room. In the guard room!
Tamam abi, açacağım oraya, çıkayım bir açacağım ya, dur.
Well, what's making you stop? You had a good start. Just go on as you did.
Şuradan bir geçelim.
What do you mean you released it? Are you out of your mind?
I don't know. Just looked at him and somehow saw my son. And that trader from Hansa kept pestering me to sell the creature. Said it would be a waste to shoot it, that he'd pay good money, so I just...
Ne yapıyor lan bunlar?
Show me the bullets.
Sure, look.
Ha, bıçak atıyorlar.
I'm ready to share. It's too much for me alone. Just don't tell the Oberscharführer.
Dur, neye atıyorlar?
I got 200...
Well, well, why are you walking around here?
It's just that our shift is ended.
Ya ağzınıza sıçayım ben sizin be.
Then you have no further business here. Off to the barracks with you.
Yes, Herr Oberscharführer.
Git git, Allah sizin cezanızı versin lan. Şuna bak amına koyayım, herifi kevgire çevirmişler ya. Nasıl fırlatacağız? C ile mi? Şurada notu alalım. Ananı bacını. Sakin ol oğlum. Ben seni açarsam sen bizim ağzımıza sıçarsın.
Hey, what the?
Çabuk gelmeden geldi geldi. Şöyle şuraya yaklaş bakayım bir. Bıçak öyle atılmaz, böyle atılır. Kim?
I thought we had it bad.
Bunu da sök.
Perhaps someone's heard something after all.
The hell did it hurt?
Lan, lan susun lan, susun lan.
Don't does it hear you? What the hell are you eating all the time? With those crumbs all over the place.
Yakalatacaksınız anasını satayım.
Fucking rat.
Aa, bir tane herif orada.
One moment. Much better now.
Ben bir bok yedim ama.
Who the fuck are you? Just a passerby. He's already leaving.
Let us out! Let us out!
Get in the airlock, now!
There's a control panel up there. You can open all the cells.
Neredesin lan?
I can't stay here anymore, please!
Heh, gördüm.
Huh?
I wanna live!
Dur.
I want to live!
Close, close, close it!
Freaking nothing.
Kapattım abi, bağırma dur.
We're out of the inner block, and the fun is just starting, блин.
At bakayım.
Here, catch this.
Hoppa. Tabii kendine keleş, bize altı patlar anasını satayım.
Nice watch. This little blue indicator, it lights up when you're visible, huh? Alright, there's bound to be more guards further ahead, but they won't be able to use gas here. We can really let ourselves go. Ah, I wish I had a grenade. We'll break through even without those. Let's move, Biel.
Dur bir dakika, önce şunu sökeyim.
You take the lower route, I'll take the top and cover you.
O ne yapıyor? Ha, kapıyı kapatacak. Güzel.
What? Suki, you asked for it.
Az daha gidiyorduk ha. Niye kafasına gelmedi lan o mermi?
Well, it's just my imagination after all.
Ben de yukarı çıkayım.
Hey, what the
Like there's... Who is it?
Alarm! Alarm! The commies are coming!
Yok yok, bir şey yok, bir şey yok. Ne yapıyorsun lan? Deli. Tamam. Atlattık.
Looks like that was all of them.
Şunu da alalım.
Führer himself is delivering the speech. All of them will be at the rally, guards included.
Burada bir şey var mı?
Same deal we got back at the Red Line, believe me.
Da aldık.
So, what do we have here? I see, I see. Come here.
Burada bir şey var mı? Para varmış, alalım.
Shit, Priyatel, are you gonna help me or what?
I'll never open the gates alone.
Ah. Hadi bakalım. Biz delikanlı adamız oğlum. Verdiğimiz sözü tutarız. Hadi kaç.
You see the guys in those cells? Ё-моё, most of them are disfigured, mutated.
Aç bakayım.
Whoa! Line's moving all right. As soon as the airlock opens, you get inside. I'll follow.
Var mı bir şey?
Let's move, bitch.
Nereye kaçtık?
My escape from the Nazi prison could be entitled, "The Enemy of My Enemy is My Friend."
İmparatorluk. Friend.
This friend's name is Pavel.
Ha, adamın adı Pavel'mış.
He led a red recon team wiped out by the Nazis. I never liked communists much, but Pavel acted like a real hero.
Güzel. Adam bizi oradan kaçırdı o kadar ya.
Whoa! So, how are you, Chuvak? All right?
Ne yaptık? Giyindik mi?
Oh, you are tough, huh? No wonder they made you a ranger.
Hı. Ha, not var. Notu alalım. Bunları da alıyoruz da hiç okumadım ya.
Follow me, non-stop.
Hı, çıktık.
Security, make way!
Fortune has smiled upon us.
Çekelim bakalım.
Our scouts have located a real treasure trove. The legendary D6 bunker complex. Huge storage facilities filled with supplies. There is medicine and enough canned food to sustain the Reich for 100 years. And enough weapons for us to wipe the freaks and genetically impure from the face of the earth.
Nereden bahsediyor? Ha, D6'dan. Bizim yerden bahsediyor.
But D6 has been seized and occupied by spies. What do you want?
Aha.
A jailbreak! Two prisoners have murdered the guards and escaped!
What the hell?
What the hell are you doing here then? Go get them!
Allah senin cezanı vermesin. Manyak herif.
Вон они!
Oğlum manyak mısın lan?
Spies! Over here!
Koş koş. Ağzımıza sıçacaklar.
Hey, Artyom!
Koş. Ben senin yapacak olduğun işe sıçayım.
Jump! Hands up, you fuck! Crawl through here! Crawl through here!
Ay, yapacağın işe sıçayım. Bok var orada, havaya ateş ediyorsun. Kaldır beni, kaldır.
Shit! You right? Hold on, Artyom, hold on! There you have it!
Geldi geldi geldi.
On the ground, on the ground, you bitch! I surrender! Do not shoot!
Hold on, Artyom, Artyom, hold on, just a little more.
Çabuk lan çabuk bin lan şuna.
Bastards, blin, they're opening the gate. Drop them!
I see them!
Nerede?
There they are! You piece of...
Stop them! Stop!
Okay, let's get out of here!
Mermim bitti dayı. Ha bitmedi, varmış lan. Ha kaçtık.
We pulled off the impossible. Now I have to inform the Order that the Dark One is missing. Which means to acknowledge that I've failed my mission.
Evet. Evet.
But now, when he's down in the metro, I won't be able to find him alone. I have to get to the nearest neutral station and then to Polis, the Order's HQ. Pavel will show me the way.
Abi yani yolda tanıştığımız bir adama bu kadar güvenmeli miyiz? Yani herif bizi sonuçta kurtardı eyvallah da.
What?
Yani güvenmeli miyiz yani?
Okay, looks like we lost them. Then we'd better hurry to the theater. There's nowhere else to go, huh? Chuvak. Are you alright, Chuvak? That's great.
İyiyim iyiyim.
The armor works wonders. Shit! A dead end.
Heh, ne bok yiyeceğiz?
Hold on!
Tamam. Yavaş. Ay ben senin yapacak olduğun işe...
Whew.
Manyak mısın lan sen?
End of the line, huh? Well, there's no helping it.
Lan.
Поехали, we hoof it from here.
Ya sıkacağım bir tane kafana şimdi.
Follow me.
İkidir bak. Ben yukarıdan gideceğim.
No, I don't remember seeing this tunnel on any map.
Aha.
Phew, we're still on Reich territory. Be careful.
Hoppa. Güzel bir mermi.
Opa!
De yani iki mermi olmamalıydı bence. Ne oldu? Geç bakalım.
Right!
Hadi görüşürüz. Dikkat et ha.
Okay. Wait here while I look around. Shit! Hey!
A spy! Grab him!
Ağzına sıçayım ben senin yapacak olduğun işin ya.
Real fucking ninja. Let's take him to the guard post.
And what if this fuck is not alone?
Aa, kutu var lan.
Attention, second guard post. Check your sector of the tunnel. We caught a rat in the vents here. Stay sharp. There might be more.
İyi ışığı vurduk.
Roger, checking that. Over.
Yokum lan ben burada.
This is a fucking mess! A communist rat found in our tunnels!
Is not the one I'm worried about.
Amına koyayım direkt buraya geliyorlar.
Alert!
Orada biri var mı? Var sanki. Evet var. İpneye bak ya, direkt buraya geliyor.
He might be home.
Tamam. Şunun mermilerini bir... Evet. Şimdi sıçtık.
Over here.
Bir dakika. Şunu vurabiliyor muyuz? Yok, vuramıyoruz. Neyse bunu vuralım bari. Yeter be. Var mı daha başka?
Not so loud, people. Got to look for him.
Ulan vuruyormuşuz be.
So, anything here? We'll catch him anyway.
Now, Tommy, you're done for!
Yalnız mermimiz çok az. O yüzden ne yapacaksak tek tek halledelim. Ölmedi mi lan o? Dur bir dakika. Öl lan artık. Ölür müsün? Teşekkür ederim. Dur. Şimdi. Bir saniye. Üst katta birileri var, onu biliyorum da. Şuradan. Aa, ananı. Vallahi korktum ya. Vallahi korktum. Şerefsiz herif. Aklımı çıkardı ya. Dur lan sen de. Müziğe ihtiyacımız yok. Aha, kasa anahtarı. Üst kata bir bakalım. Nerede ne var? Onu yıkmışız. Aha, susturucusu var. Onu alalım mı abi be? Oh be. Notumuzu alalım. Şurada mermimiz var, onu alalım. Burada bir şey var mı? O kasanın anahtarını aldık da kasa nerede? Mermileri alalım. Mermilerini alalım. O kasayı da bulursak mükemmele çok yakın bir şey olacak. Ha, burada kutu var. Fişekleri alalım. Hem susturucu hem nişangah var. Bunu alalım ya. Aa, bir dakika, yok. Pompalıymış lan.
Gerek yok. Şimdi buradan geçeceğiz de herhalde yukarıdan mı geçeceğiz? Aa, ulan önümüzdeymiş lan kasa. Oh.
Attention! Hold your ground.
Ananı bacını.
Reinforcements are on their way.
Buranın ışık kaynağı nerede? Nerede lan bunlar? Aha. Yaradana sığınıp. O da gitti. Aha. Bu da gitti. Buradan geçemiyoruz mu? Nereden geçeceğiz? Bir saniye. Tamam abi. Orada kapı var. Tamam. Buradan geçmemiz lazım normalde. Yani orası var kapı olarak. Bir saniye bir bakalım. Belki şu balkondan bir geçiş vardır. Evet. Evet, buradanmış. Kaç tane silahım vardı be herif. Hoppa. Şunu da alalım. Ha bak, kapının kolu buradaymış ya. Lan dedim neresi açıldı anasını satayım. Şunların mermilerini, mühimmatlarını alalım. Merhabalar.
Ne? What?
Otur lan aşağı. Adamı vurmayacak mıydık lan? Ama abi üstünde bir sürü bıçak var. Bu bizi indirirdi ya. Allah kusura bakma, Allah rahmet eylesin de yani yapacak bir şey yok. Orası açılmıyor. Ha. Lan bir yere gidiş yok. Şuraya gideceğiz. Girdik. Gene geldi örümcek. Böcük möcük gene. Geçtik mi?
Pavel's almost certainly going to hang.
Büyük ihtimalle asılacak aynen.
Who knows what would have happened to me had he not released me? Red, blue, yellow. What difference does that make? He risked his life for me. You don't get that much in the metro.
Evet.
I can't just walk away on him.
Doğru. Bize yakışmaz. O yüzden gidip kurtaracağız. Bu bölümü de burada bitirelim. Burada kaldığımız yerden devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve görüşlerinizi yorum olarak altta belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.